Bağlanma stilleri, bireylerin çocukluk döneminde bakım verenleriyle kurdukları ilişkilerin bir yansımasıdır. Bu stiller, yetişkinlikte yakın ilişkilerde güven, iletişim ve duygusal bağ kurma biçimlerini belirler. Temel olarak güvenli, kaygılı ve kaçıngan olmak üzere üç ana bağlanma stili bulunur.
İlişkilerde üç temel bağlanma stili vardır. Kaygılı, kaçıngan ve güvenli bağlanma. Kaygılı bağlanan kişi sürekli terk edilmekten korkar ve kendine şu soruları sorar. Acaba beni seviyor mu? Acaba benden vazgeçecek mi? Kaçıngan bağlanan kişi ise yakınlık hissedince boğuluyormuş gibi olur. Sevilmek ister ama mesafe koymadan da duramaz. Güvenli bağlanan kişi ise ilişkide hem yakınlığı hem de bireyselliği koruyabilir.
Aklınıza takılan, merak ettiğiniz tüm soruları yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Uzman doktorlarımız tüm sorularınızı cevaplayacaktır. Şimdi videomuzu izlemeye devam edelim.
İlişkide bağlı ama bağımlı değildir. İlişkide en sık yaşanan dinamik şu olur. Kaygılı biri kaçıngan birine çekilir. Biri yaklaş der, diğeri bırak der. Ve bu döngü duygusal gelgitlerle devam eder. Kendini fark ettikçe, duygularını anladıkça daha güvenli bağlanmayı öğrenebilirsin. Sağlıklı günler dilerim.